Ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu cemiyetimizi mübarek eyle, bereketli eyle, rızana muvafık eyle. Ya Rabbel Alemin, okunan hatmi şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Hasıl olan ecr-ü mesubatı öncelikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek pak ruhu şeriflerine hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle. Ya Rabbi, ruhu seyyidil enamı cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Cümlemizi onun yolunda daim eyle. Evlad-ı iyalemizi sünnetini takip edenlerden eyle Ya Rabbi. Hasıl olan ecr ve mesubatı ashab-ı güzin, ensar, muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir duaya muhtaç olan bil cümle mümin ve müminatın da ruhlarını hediyeledik. Şu anda ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı yine bize emekleri geçen, bu okulda idarecilik yapmış, müdürlük yapmış hocalarımızın, öğretmenlik yapmış vefakar hocalarımızın, burada eğitim tedrisatta bulunmuş kardeşlerimizden ahirete intikal edenlerin ruhlarını aziz eyle Ya Rabbi. Kur'an'ın nuruyla pür nur eyle Ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle, âli eyle. Hepsini Resul-i Zişan Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet ve azimler, ihlaslar, samimiyetler lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi bir araya getirdin, sana hamdü senalar olsun. Gönüllerimizi de birleştir Ya Rabbi. Kalpte kardeş olanlardan eyle Ya Rabbel Alemin. Birbirimizi seven, birbirimizi bağrına basan müminlerden eyle Ya Rabbi. Bizi sırat-ı müstakiminden ayırma Ya Rabbi. Bizi numune şahsiyetler olmakta muvaffak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, şu müesseselerin ayakta olması için emek sarf eden, gayret gösteren, Devletimizin başı itibariyle Cumhurbaşkanımızı, aramızda bulunan meclis başkanımızı ve bu davaya gönül veren, bu okullardan mezun olan bugün devletimize, milletimize ibadet aşkıyla hizmet edenleri her türlü kötülükten, şerden, şerirden sen muhafaza eyle. Yapmış olduğu hizmetleri indilahinde makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, devlet adamlarımızı kötü yapmaktan, yanlışa imza atmaktan sen muhafaza eyle. Rızana muvafık hem onlara hem bizlere güzel bir hayatı lütfeyle ya Rabbi. Günümüzü, geleceğimizi hayırlı eyle. Kardeşliğimizi daim eyle. Ya Rabbi, şu müesseselerin geçmişte yaşamış olduğu akameti bir daha gösterme. Bu bereketi daim eyle ya Rabbel Alemin. Ve bizleri de buna hadim eyle, layık eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yapmış olduğumuz duayı Kabe-i Muazzama'da, Ravza'da yapılan ve kabul ettiğin dualara dahil eyle. Bizlerden razı ol, bizleri kulluğuna kabul eyle. Tekrar bütün geçmişlerimizin ruhları için, aramızda derdi, sıkıntısı olanların sıkıntısının bertaraf olması için ve camiamıza hizmet edip dar beka eyleyen bütün kardeşlerimizin, hocalarımızın ruhları için bu vatanı bize emanet eden, canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ruhları için bu devlete hizmet etmiş, rahmet isteyen, mümin olarak ahirete göç eden bütün devlet erkanının ruhlarını da şu Kur'an sofrasından nasipdar eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.